Adım on üç. Ana karar görüldü. Bakın baylar, plan şu. Trollgeus, sen onun karşısına çıkacaksın ve tekrardan canavara dönüşeceksin. Cruiser Box, eğer Trollgeus zor duruma düşecekse sen ona yardım edeceksin. Eğer ikiniz de zor durumdaysanız Ruler'ın ekibi gelmeden biz halledeceğiz. Ya tamam da V P Kurt niye saklamıyor amına koyayım? O saklanmayı pek sevmez. E hadi ne duruyorsunuz amına koyayım? Pişt, Sülo buradayım lan. Lan Trollgeus. Senin ben gülüşünü sikeyim. Ha ha ha. Sıra bende. Gelin lan. Topunuz gelin. Korkmuyorum lan sizden. Yettim kardeşim. Lan bu Ruler'ın ekibi değil mi? Eyvah sıçtık. Sen de kimsin böyle? Ben Betrayal yani Necmettin Kubat. Memnun oldum. Trollgexe yani Süleyman. Seni Trollerin efendisi Ruler Hazretleri çağırıyor. Karşındaki portaldan geçeceğiz. Ne isterler ki benden? Hoş geldin Trollgexe. Hoş bulduk Ruler Hazretleri. Sonunda seni buldum Trollgexe. Beni neden istediniz ki? Sen Şeyh Bekir'in dördüncü çocuğusun evlat. Şeyh Bekir de kim? Şeyh Bekir senin baban evlat, evlat. Her şeyi sana anlatacağım evlat. Bu gördüğün üç adam senin kardeşlerin evlat. Peki babam nerede Ruler Hazretleri? Babam sana ömür evlat. Toprağın altında.